İngiltere'nin gece hayatı denince akla ilk gelenlerden biri alkol ve eğlence. Ama bu eğlence bazen kontrolden çıkıyor. Gece kulüplerinden taşan, sabaha kadar süren çılgın partiler, yüksek sesli kahkahalar, yere devrilen içki şişeleri, kaldırımda yalpalayarak yürüyen gençler ve elbette alkolün etkisiyle kendini kaybeden kadınlar. Her cuma ve cumartesi gecesi İngiltere'nin büyük şehirlerinde manzara neredeyse aynı. Londra, Manchester, Birmingham, Liverpool geceleri adeta bir açık hava kulübüne dönüşüyor. Ama sabah olduğunda geriye ne kalıyor? Unutulmuş çantalar, yere düşen telefonlar, birbirine destek olmaya çalışan sarhoş arkadaş grupları ve her şeyden habersiz, kaldırımda uyuyakalmış genç kadınlar. Peki ama neden? Neden bu kadar çok insan, özellikle de kadınlar, böylesine kendilerini kaybedecek kadar içiyor? Bu sadece bir eğlence anlayışı mı yoksa altında başka sebepler mi yatıyor? Sosyologlara göre bu durumun birçok nedeni var. İngiltere'de alkol tüketimi sosyal hayatın vazgeçilmez bir parçası. Stresli bir haftanın ardından rahatlamak, arkadaşlarla vakit geçirmek ya da sadece eğlenmek için birçok kişi soluğu barlarda, publarda alıyor. Ama bazıları için bu sadece eğlence değil, bir kaçış yolu. Hayatın zorluklarından, iş stresinden, ilişkisel sorunlardan, hatta sadece monotonluktan kaçmak için. Fakat işin içine fazla alkol girince eğlence yerini tehlikeye bırakıyor. Dengesini kaybedip düşenler, çevresindekilerle tartışmaya girenler, hatta polisle karşı karşıya gelenler ve ertesi sabah geceden kalan belirsiz anılarla baş ağrısına uyananlar. Birçok kadın gece eğlencesinin sonunda kendini hastanede ya da karakolda bulabiliyor. Alkol zehirlenmesi, sokakta taciz edilme, kaybolan kişisel eşyalar, liste uzayıp gidiyor. Özellikle sosyal medyada dolaşan görüntüler bu konuyu daha da tartışmalı hale getiriyor. Toplumda bu bir özgürlük mü yoksa kontrolden çıkmış bir alışkanlık mı sorusu giderek daha fazla soruluyor. Kimileri bunun kadınların istediği gibi eğlenme özgürlüğü olduğunu savunuyor, kimileri ise bu durumun kültürel bir çöküşün göstergesi olduğunu düşünüyor. Ama her ne olursa olsun ortada bir gerçek var. İngiltere'nin gece hayatı alkolün gölgesinde şekilleniyor ve her geçen gün daha fazla kadın bu çılgın gecelerin bir parçası oluyor. Peki bu durum nereye varacak? Gelecekte bu alışkanlıklar değişecek mi? Yoksa sokaklarda bu sahneleri daha sık mı göreceğiz? Bu soruların cevabı belirsiz. Ama kesin olan şu ki, bu görüntüler sosyal medyada dolaşmaya, haber başlıklarında yer almaya ve tartışılmaya devam edecek.